Evet, merhabalar. Bugün müzik kitabındaki Uçurtmam Uçtu isimli şarkıyı öğreneceğiz. Ee, çok zor bir şarkı değil. Biraz çalışmayla hemen yapabilirsiniz. Başlamadan önce hemen bir hatırlatma. Buradaki parmak hareketlerini, atlatmaları daha iyi öğrenmek için benim çekmiş olduğum ilk video olan, ilk melodika dersi videom olan Melodika Dersi bir iki Temel Bilgiler isimli videoyu izlemenizi mutlaka e, tavsiye ederim. Orada gerekli tüm bilgileri e, gösteriyorum ve anlatıyorum. E, mutlaka izleyin derim. Bunu bu çalışmaya başlamadan önce. Ama zaten izlediyseniz ya da ileri seviye şeyler zaten çalıyorsanız pek izlemenize gerek yok. Hemen başlayalım. Parmaklarımızı mi, fa, sol, la, si olarak yerleştiriyoruz. Burada ne yaptım? Mi, fa, sol. Serçe parmağımı do'ya açtım ve sırayla bu şekilde indirdim. Tekrar yapıyorum. Gayet kolay. Bir daha gösteriyorum. Anlaşıldı sanırım. Geçiyorum. Bu sefer re, mi, fa, sol, la olarak yerleştirdim parmaklarımı.
Devam ettik. Burada fa notası duruma göre fa diyez olacak. Yeri geldiğinde fa diyez olacak. Normalde fa natural basılacak. Yani normal fa basılacak. Ne yaptım? Yukarı çıkarken orta parmağım fa'ya normal olarak bastı. Dönüşte bakın fa diyez notasına buradaki siyah tuşa bastı ve onu kullandı. Devam edelim. Tekrar yapalım birlikte. Bir daha. Burasının ikinci kısmında yapalım. Bu birinci tekrar. İkinci tekrarda da gördük. Şimdi en baştan buraya kadar yavaş yavaş bir gelelim. Kafamız karışmasın. Re'ye atladık. Başa döndük. Re'ye geldik. İlk kısım bitirmiş olduk. Hemen devam edelim. Do, re, mi, fa, sol olarak yerleştirdik ve yürüyoruz. Yani devam ediyoruz. Ne yaptım?
Mi'ye vurdum. Daha sonra sol, la, solü bu parmakları kaydırmadım. Direkt şöyle yaptım. Çünkü biraz daha kuvvetli yapmamız gerekebilir. Şu iki parmak her zaman bize gerekli kuvveti sağlamıyor. Bunlar genelde zayıf olan parmaklar ama orta parmak şu ve şu üçü özellikle daha kuvvetli vurabiliyoruz buna. Daha kuvvetli basabiliyoruz. Bir daha gösteriyorum. Böyle de yapabiliriz. Yani şöyle değil de bir ve iki olarak da alabiliriz. Devam ediyoruz. Şimdi fa, sol, la, si, do olarak yerleştiriyoruz. Devamını çalacağız. Si, do diye başlıyor ama fa, sol, la, si, do olarak yerleştiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. İşte en başta söylediğim o ders videosunu izlediğim, izleyin dediğim bu yüzdendi. Bu parmak atlatmalar nasıl olacak, bu hareketler nasıl olacak? Orada çok detaylı egzersiz ve çalışmalarıyla birlikte gösteriyorum. Tekrar yapalım. Dedikten sonra bunu buraya atlatıyorum. Bu sırada baş parmağı kaldırıp Re'ye koyuyorum. Tekrar. Bir daha. Şimdi ikinci kısım başından buraya gelelim. Karışmasın. Dedik. Devam ediyoruz. Ne yaptık? Si, Re. Yine bir, baş parmak, iki ve üçüncü parmak yapacağız. Tekrar. Bir daha. Devam ediyorum.
Burada ne yaptım? Az önce farklı parmakla yapmıştım ama bu şekilde de yapabiliriz. Yani burada bunu kullanacağız. Baş parmak kıpırdamıyor mi notasından. İkinci kısmının o e, şu kısımdan alayım. Si re kısmından. Başa döndük buradan. En baştan tekrar alıyorum. Yani ikinci bölümün başından. Dedik. Si kısmına geçtik. Şeklinde de bitecek. Nasıl da en kısmı? En son kısmı. Bir daha. bir iki üç yaptım. Do, re, mi. Şeklinde de bunu bitirmiş olacağız. Şimdi en baştan yavaş olarak çalıyorum. Eğer bu kısımları parça parça çalıştıysanız şimdi benimle birlikte eşlik edebilirsiniz. Alalım. Mi, fa, sol olarak yerleştiriyoruz. Re'ye geçtik. Burada siyah tuşa dikkat. Devam ediyorum. Re'ye geç. İkinci kısma geçiyorum. Uçurtmam diye başlayan sözler. Si'ye geçtim.
Bu siyah tuşa dikkat burada. Devam ediyorum. Şeklinde de bitirebilirsiniz. Sonda ben de yanlış bir notaya bastım. Böyle ufak tefek hatalar olabilir. Siz daha iyisini çalabilirsiniz. Çok daha iyisini çalabilirsiniz. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Basit bir şekilde bu şarkıyı biraz üzerine düşerek, biraz çalışmayla halledebilirsiniz. Son kez baştan alalım. Biraz daha tempolu bir şekilde daha sonra bitirelim. Evet, böylece bu şarkıyı bitirmiş olduk. Beğendiyseniz e, beğenip abone olmayı unutmayın. Her türlü yorumlarınızı bana hem aşağı yorum kısmından hem Instagram'dan yazabilirsiniz. Tüm sorulara cevap veriyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.